Hira bugün TikTok'a giriyor. Aa, TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Ha pardon abi, farklı klasör açık kalmış ya. <laughs> Kusura bakma.
Teşekkürler.
Hold on, cause that bitch gon'
Bir yemekte yaparım, salçayla göbek dağıtırım. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbek dağıtırım. Kalçayla çat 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 çat, çat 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 çat.
Hocam matematikten gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Ben de çok yapmak isterdim ama yapamıyorum yani.
Ya anlamak için ne yapıyorsun?
Hocam anlamak için yani dinliyorum.
Dinlemek yetmez ki. Bu soruyu beraber çözeceğiz orada. Yani derste mesela sana diyorum ki beraber yapalım diyorum, yok diyorsun. Yani
Hocam yanlış yapacağım diye korkuyorum ben. Yani yapamıyorum zaten.
Yanlış yap.
1, 2, 3, ありがとう。
Erkeklere sormak istediğiniz soruları çekiyoruz. Tamam. Oturarak işeyemiyor musunuz?
İşeyebiliyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki hani pisuarda birbirinizinkini görmüyor musunuz?
Yan yana geçmiyoruz. Kuraldır.
Adap mesela böyle bir şey mi?
Aynen.
Siz de bizim gibi toplanıp gıybet vesaire yapıyor musunuz?
Çok.
Bizden çok yapıyorsunuz. Böyle çok net yani.
Değişir.
Kızlar yüz verdiğinde mi daha çok ilginizi çekiyor, köpek gibi davrandığında mı?
Köpek gibi davrandığında peşinden koşuyoruz.
Bayağı köpek gibi davrandığında var. O kızlarda da böyle. Tamam, hani işte kalkıp kalkmamasını falan kontrol edebiliyor musunuz sizin elinizde mi?
İstediğimizde kalkıyor ama kalktığında indiremiyoruz.
Milf mi teen mi?
Teen.
Tamam bir kızda ilk neye bakıyorsunuz?
Yüzüne ve göğsüne.
Dünyanın en rahat şalvarı nerede üretiliyor dersiniz? Tabii ki Siverek'te. Siverek şalvarlarıyla fark edilirsiniz. Siverek şalvarının navranı geniştir, rahat edersiniz. Araya kaçmaz, sıkıştırmaz. Şalvarlar Siverek Şeytan Küçesi'nde.
Yoksa siz hala pantolonla mı geziyorsunuz?
Keşke benim de şalvarım olsaydı.
Bir yemekte yaparım, salçayla göbek dağıtırım. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbek dağıtırım. Kalçayla çat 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 çat, çat çat çat.
Çat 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 çat
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Şimdi Burcu. 3'e kadar sayacağım ve yapabildiğin en çirkin suratı yapacaksın. 1, 2. Bekleseydin 3'e kadar saymamı.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes son.
Hira bugün TikTok'a giriyor. Aa, TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Yemekte yaparım, salçayla göbek atarım. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbek atarım. Kalçayla çat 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 çat
Çıkmasam hayatından bir köşede kalsam, ister arkadaşın ister sevgilin olsam, arada görsem yüzünü.
Yemekte yaparım, salçayla göbek atarım. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbek atarım. Kalçayla çat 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 çat
Hira bugün TikTok'a giriyor. Aa, TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Yeah.
Hira bugün TikTok'a giriyor. Aa, TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Arada makara var, ağlama var, gülme var, işeme var, kusma var, her şey var.
Yeah, my baby.
Garı sürmek. Hayat güzel. Garı trip atmak. Garıyı öldür. Garı yok. Pişmanlık. Yenisini bulmak.
Umut gel bir fotoğraf çekelim gel. Tamam abi ben çekelim. Ekrem abi. Videodaymış ya. Gelsene buraya.
<laughs> Videodaymış onu. Şey gibi oldu ha.
Ekrem abi amca da motive olmuş.
Evet, bayağı bir motive olmuş ya.
Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira. Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Bugün dövme gösterme partisi veriyorum. Siz de bu sesle kendi dövmelerinizi gösterin. Hadi başlayalım. En sevdiğim dövmem. İlk dövmem. Yaparken en acı çektiğim dövmem. En nefret ettiğim dövmem. En büyük dövmem. Ve en anlamlı dövmem.
Bir yemekte yaparım, salçayla göbek atarım. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbek atarım. Kalçayla çat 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 çat, çat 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 çat, rekite.
Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Getting real freaky and it's getting real freaky. She never say no, damn she's so cold, up and down that pole.
Bugün dövme gösterme partisi veriyorum. Siz de bu sesle kendi dövmelerinizi gösterin. Hadi başlayalım. En sevdiğim dövmem. İlk dövmem. Yaparken en acı çektiğim dövmem. En nefret ettiğim dövmem. En büyük dövmem.
Gel bana gel beni sar baştan. Gece kulüpte havalı bir dastan. Gece hep power yine ben saplan. Kimisi de.
Yapabildiğin en iyi şeyi yap.
Kazıklanırım genel olarak. Bu da sonuçta yapabildiğim bir şey yani.
Kazıklanmak, yapmak. Tamam, teşekkür ederim. 20 lira bozun var mı?
10, 5, 20 var bir de.
10, 15, 5, 20 ver bana, ben sana 15 vereyim.
Tamam.
Dolandırıldım la. Para gitti la.
Yapabildiğiniz en iyi şeyi yapın.
Anime sesi yapabiliyorum. Anime nya, ichi, ni, san, nya, arigato.
Hani anime kızları gerçek değildi?
Neden böyle giyindiğini bize açıklasana.
Yemeğe çıkacağız dedin dün.
Yemeğe çıkacağız dedim dün.
Bartu öyle dedin.
Bir bana bak, bir kendine bak. Tamam yemeğe çıkacağız ama menemene. Dur. <laughs> Menemen yiyeceğiz. Tamam pijama giy. Unicorn.
Birader sende başka ses kaydı yok mu?
Sen komik değil.
Fı!
Gerizekalı.
Çok değişik bir şey deneyeceğim.
Bu kadar. Bir dahaki ses videolarında görüşmek üzere.
Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen.
Şeytan var içimde, azgın bir biçim.
İman var içimde, güçlü bir biçimde.
Bir anne olunca uygulayacağım kurallar. Telefonu ben sana ihtiyacın olduğunu düşündüğüm zaman vereceğim. Sevgili için hiçbir şekilde kural koymuyorum. Fazla abartmadığın sürece istediğini yap. Alkol. 14 yaşında benim yanımda sarhoş olabilirsin, içebilirsin. Umurumda değil. 15'i geçtiğin zaman zor durumda kaldığında beni arayacak şekilde istediğin yerde içebilirsin. Nikotin. Tüketmeni asla tercih etmem. Ama ben hayır demesem de umursamayıp gidip arkamdan yapacaksın. Bana söylersen yapabilirsin. Kıyafetine asla karışmıyorum, istediğini giy. Eğer yapacağın şey seni öldürmeyecekse ve zarar vermeyecekse her şeye evet derim. Saçını 5. sınıfta falan böyle uçlarını boyayabilirsin. 8. sınıfta full boyayabilirsin. Piercing. 15'ten sonra piercing, 16'dan sonra da dövmeni yapabilirsin. Ama önce bana soracaksın, benden habersiz yaparsan sinirlenirim. Eşcinsellik. İstediğini sevebilirsin. 10 numara. Koruma kullan, başına bir şey gelmesi, istediğini yap. Tek kuralım, bana her şeyi anlatacaksın. Son olarak tanımadığım kimsenin evinde kalamazsın.
Yeah, my baby. Yeah, my lady.